Gidin ben gelirim.
Hadi yürüyün da. Motor kamera ha. Kamera.
Biraz gel gel.
Evet, Kadir'le Yunus şimdi balık avına yine çıktılar.
Abi geçti bir tane.
Abi biraz gelsen. Ne göreceksin?
Aha gelir anda.
Neyi çekeyim mi?
Ayıp edirsen. Ya yakınlaştırır anda. <laughs> Biloy da var ha bunda.
Oğlum oradaki boş ver,
Dur oğlum burada buradan geç.
<laughs> Devam.
O ne be?
Allah.
Ay o ne be be?
Çok olabilir.
Ha bura ne aman barajıymış.
Ay abi bu nedir? Ay bu adam tam Rambo de.
Hayır sen ne danışıyorsun?
Ay ya evet canlıdır ha.
He bu ne be? Canlı de.
Dur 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 dur. Fatih. Götür bundan mangala at.
At mangala hemen.
Biz bir tane daha yakalıyoruz.
At mangala.
Bundan.
Ay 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 ay.
Yo oğlum kaçacak.
Al abi bıçağını. Al abi bıçağını.
Aa kaçar kaçar hele.
Dur ha bu kanlı bir temizliği.
<laughs> O bir kişiden korkup kaçar.
Daha yeter mi balık?
Ya bir tane daha tutak abi.
Abi altı yedi kişiyiz ya.
Yeter mi balık? Biraz daha mı?
<laughs>
Emre abiye sor biraz daha döndür bir sor. Döndür döndür sor.
Emre. Tamam.
Tamam o zaman biz tutarız. Mangalı ya. Dur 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 yavaş gitme kaçar bak.
Aa gelen mi?
Gel he gel. Gel he.
Oho.
Sessiz ol.
Sessiz ol. Sessiz ol. Yunus.
Yavaş hadi.
Ha. Kadir Matir. Yunus. Yunus. Kadir Matir. Di, di yakalayın dana. Ha kaçı. Ha gider dana. Ha gider dana.
Yakaladın mı?
Ha çıkart öldü dana.
Yakaladın mı?
Ay o nerede ha?
Vay vay vay.
Ay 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 ay.
Su bile püskürdü. Hello.
Ay ay ay. Bu nerede ha?
Fatih. Fatih.
Fatih.
At. At. <laughs>
<laughs> Hemen mangala temizli mangala. Pişirsinler hemen. Yeter mi Emre?
Yeter ya.
Ya dört beş tane değil.
Hayır tamam.
Yeter ya yeter.
Tamam.
Hayır kapat.
<laughs> Tamam. <laughs>